Kayıp balık Nemo. Ee, kayıpmış arkadaşlar. Bizim eve böyle yüzerek musluktan girdi. Birden ben bardağa su doldurdum. Vardı balık, e, kayıp balık Nemo. Sonra aldım, büyüttüm, besledim. Böyle kocaman bir balığımız oldu. Gözleri de böyle fıldır fıldır bak. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere havuz çantamda ne var videosu çekeceğim. Ee, videonun başında şunu söyleyeyim arkadaşlar. Girer girmez söylüyorum ama bu çantanın içine ablam ve benim eşyalarımı koyacağız. Ama ben sadece şu anlık e, kendi eşyalarımı koyup göstereceğim. Burada şunu söyleyeyim. Burada bu çantada ne var Zeynep diye sorarsanız, niye iki tane çanta var bir havuza gideceğim diye sorarsanız, bu çantada GoPro var. İlk önce e, pardon GoPro diyorum, aksiyon kamerası var. Aksiyon kamerasını çıkartarak başlayayım. İçinde gözlük buldum. <laughs> İçinde gözlük. Neyse, video böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar. Ee, dediğim gibi burada aksiyon kamerası var. Size şöyle göstereyim. Biliyorsunuz, bilenleriniz vardır ama ben yine de göstereyim. Ee, burada su altında çekme, e, telefonla su altında çekmek için e, kılıfı var telefonun. Burada yedek pilleridir, vidasıdır, şeydir. Burada da kameramız var. Böyle kırmızı bir kameramız. Çok tatlış ve güzel bir kamera. Hemen e, niye Zeynep bu kılıfa koydun diye sorarsanız, babam çizilmesin dedi. O yüzden bu kılıfa koydum ben de. Ee, başka şey var. Bunu bileğinize geçiriyorsunuz. Şu anda açmadan elim sığarsa. Sığdı bile. Tamam. En son ablamın bileğine geçirilmiş herhalde. Çünkü benim bileğime bayağı bol geliyor. Ee, bu kolunuza takmak için bir şey. Ay çok oynadım. Çok oynadın sen, çok oynadın. Bu şöyle kafanıza takmak için bir aparat. Bu da göğüslüğü arkadaşlar. Göğüslüğünü, göğüslüğünü şöyle yapıyorsunuz. Buradan kollarınızı geçiriyorsunuz. Buradan da böyle duruyor. Öyle bir şey. Bu daha güzel bence. Daha sağlam gibi. Yani bana göre öyle. Aslında test ettik biz evde. Ama yani bayağı güzel. Yani ben çok sevdim. E, siz de böyle kameraları seviyor musunuz? Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Her neyse, bu çanta böyleydi. Hemen kapatayım. Hemen bu çantanın içini açıyorum. Çantadan bir şapka çıkıyor. Hawaii'ye gideceğiz falan. Oh, Hawaii. Ee, burada benim terliklerim var. Böyle cool, pembiş pembiş terliklerim var. Hatta bir tanesini çıkartayım, göstereyim. Ee, bu da bu box'tan gelmişti diye hatırlıyorum. Burada benim terliğim var, tatlış böyle pembiş pembiş cool. Ay suratıma niye vurdum ben? Ee, burada da ne var diye sorarsanız, bunları nereden buldun Zeynep? Biz bilmiyoruz. Nereden buldun diye sorarsanız, ee, bunun videosunu da Fenomen T V'den bulabilirsiniz. Hasbro'nun bize gönderdiği çok güzel oyuncaklar. Ee, zaten bu videodan önce yayınlarız diye düşünüyorum ama bilemiyorum. Gene de bir tanesini göstereyim. Böyle bir oyuncağınız var. Buradan e, bu e, anahtarı var. Hepsine özel, e, uçları farklı, hepsine özel anahtar var.
Çeviriyorsunuz. Çantanıza takıyorsunuz. İsterseniz bileklik yapıyorsunuz. İsterseniz ayakkabınıza falan takabiliyorsunuz. Benden bu kadar. Dahasını söylemiyorum. Fenomen T V videosuna gidip e, videonun sonundan eğer yüklediysek, e, yüklemediysek koyma. E, videonun sonundan yüklediysek dediğim gibi gidebilirsiniz. Bu da pareo arkadaşlar. E, siz zaten pareoyu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Mayonun üstüne giyiyorsunuz havuzdan çıktıktan sonra. E, bu da böyle bir şey. E, bunu beyazını e, sevdim ben. Hemen size de şöyle göstereyim. Bu ne diye sorarsanız. Bu ne diye sorarsanız benim doğum günümde <laughs> ablam bana almıştı. Bakın doğum günümden kalan hala balonlar duruyor burada. Hop, git bakalım sen. Evet, ablam doğum günümde almıştı buna. E, bunu bana şöyle takılıyor. Boynunuza takıyorsunuz ya üçgen bir şekilde. Bu da böyle çok tatlış kedili şeyli. Ben bunu da çok seviyorum. Böyle bir havuz patiğimiz var. Bunu da ablam bana doğum günümde aldı. Şöyle göstereyim. Bunları da, e, bunları da ablam <laughs> bana doğum günümde aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle dondurmalı, donatlı, gökkuşaklı, unicornlu her şey var üstünde. Çok tatlı, çok güzel bir şey. Ee, burada bir mayo var. Ee, bakın şöyle bir tane mor ve arkasında pembe askılı, yeşil askılı bir e, mayo. Burada da ikinci mayom var. Göstereyim şöyle püsküllü, e, siyahlı, pembeli, beyazlı, mavi. Bu da böyle bir mayo gösterdiğim gibi. Böyle bir mavi şort var arkadaşlar. Kesin şort böyle giyiliyordur. Alta değil, kesinlikle böyle giyiliyor arkadaşlar. Neyse, böyle bir mavi şortumuz var. En güzelini en sona bıraktım. Yani benim beğendiğim en güzeli en sona. Ee, böyle bir şeye benzettiğim. E, Hawaii şortuna benzetiyorum ben bunu böyle. Turunculu, ağaçlı şeyli ya. Bakın çok güzel değil mi? Çok tatlı. Ee, tişört boyama üç marker challenge'da yapmıştı ablam bunu. Ee, kısa kollu öbür gökkuşağı kısa bulutu da ben yapmıştım. Ee, böyle bir şey var. Bunu Zeynep niye aldın? Bunu niye götürüyorsun havuza diye sorarsanız. Ee, nasıl desem, bolero yerine belki bunu da giymek isterim. O yüzden aldık yani. Güzel bir şey bence bunda. Göstereyim. Son kalan üç malzememi de göstereyim size. Bakın bunu biliyorsunuz siz zaten videolarda giymiştim. Böyle bir pembe Waikiki'den aldığımız cepli bir tulumumuz var. Ay bunun içi ıslanmış. Annem daha yeni yıkamış. Ay ne güzel böyle serin serin bu sıcak havada arkadaşlar. Bu arada sizin oturduğunuz yer sıcak mı? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. İki şey yorumlara yazın artık. Ee, burada ne var? Burada gözlük kutusu var arkadaşlar. Göstereyim. Bu gözlük hem ablam, ablamın ama ben de kullanıyorum. Bana biraz büyük geldiği için Ablam diyor ki bu senin değil, bu benim dedi. Aslında doğru olabilir. Neden bu? Çünkü bu gözlük bana biraz fazla büyük geliyor. E, bu gözlük de asıl bana, benim olan gözlük bu arkadaşlar. Ay burada şey görüyorum bakın. Şuradan bordo mavi gibi garip bir şey görüyorum. Buradan beyaz, şuradan pembemsi görüyorum. Ben çok seviyorum gözlüklerimi. Çok memnunum. E, bunları da Zaful'dan almıştık. Fenomen T V kanalından yine izleyebilirsiniz. E, son olarak da bu var arkadaşlar. E, sizce e, orada güneşte yanmamanız için ne sürerseniz, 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 sürür. Her neyse siz anladınız. Sayın seyirciler, plajda e, yanmamanız için sürecek bir şeyiniz mi yok? Evet, B B kremle hepiniz yanmayabilirsiniz. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu da Nivea'nın güneş kremi. Daha hiç kullanmadık. Ablam bir kere kullandı. Kokusu güzelmiş. Güzel kokuyor. Hiç sürmedim arkadaşlar. Bu ilk defa süreceğim gideceğim zaman. İlk defa sürüşüm olacak. Ay ne güzel yumuşacık oldu kalın. Çok tatlış. Bir de arkadaşlar e, şuralarda duran kocaman eşyalar da var. Annemi çağırayım. Onu, annem kameraya tutsun. Ben size öyle göstereyim. Şimdi gösterip geliyorum. Evet sayın seyirciler, bu videomuzu Zeynep Yorulmaz olmadan çekiyoruz. Zeynep Yorulmaz konuşmuyor şu anda. Asla. Hayır, asla konuşmuyor. Neyse arkadaşlar, burada da onlar düşüyordu. Havuz eşyalarını göstereceğim. Havuz eşyaları derken hani deniz yatağıdır, şeydir, onları göstereceğim. Burada bir deniz yatağımız var. Hemen şöyle tester olarak göstereyim. Böyle oturuyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz. İçeceğinizi oraya koyup ayaklarınızı isterseniz sudan suya sarkıtıyorsunuz ayaklarınızı. Ee, bu e, böyle bir deniz yatağıydı. Böyle rengarenk gökkuşaklı. Efendim, sizce ben burada en çok hangi rengi sevdim acaba? Acaba? <laughs> Bir tane daha getiriyorum. Ay. Ay. Düştü. Karpuz düştü. Bu da böyle bir karpuz deniz yatağı. İşte buradan bunun üstüne yatıyorsunuz suda böyle oh diyorsunuz, kollarınızı açıyorsunuz. Üstünde yatıyorsunuz. Bu ne güzel bir şeymiş böyle arka plan olarak kalsın. Birincisi bu. Birincisi bu. Şey yapıyorsunuz bunu. Bunu da tester olarak göstereyim. Böyle suyun üstüne oturuyorsunuz, yaslanıyorsunuz. Bunun üstünde yüzüyorsunuz. Ben bu arada e, böyle tutacaklı şeyleri çok sevdim. Çok sevdim. Burada da bir kayıp balık Nemo var. E, kayıpmış arkadaşlar. E, kayıp olmuş. Bizi de hiç tanımıyormuş. Ama nedense her şeyimizi biliyor. E, Bizim eve böyle yüzerek musluktan girdi. Birden ben bardağa su doldurdum. Tam böyle şey bağırdı balık, e, kayıp balık Nemo. Ben de o yüzden onu gördüm. Sonra aldım, büyüttüm, besledim. Böyle kocaman bir balığımız oldu. Gözleri de böyle fıldır fıldır bakın. Fıldır fıldır oynuyor. Her neyse arkadaşlar, bu da biliyorsunuz zaten, bunu herkes biliyordu. Böyle üstünüze oturuyorsunuz. Deh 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 yapıyorsunuz. <laughs> Deh deh. Bu yani at olmasa da balık olup deh demek yani ayrı bir hayal gücü geliştirme şeyi olur artık. Şimdi en güzelini getiriyorum ve en büyüğü buydu. <laughs> Hoppalak göstereyim. Böyle bir flamingomuz var. Pembiş pembiş, çok tatlış. Suratını da göstereyim. Suratını niye dönüyorsun arkadaşlarımıza? Bakın suratı da böyle bir şey. Çok tatlış. Bakın ben buna böyle yapıyorum. Havasını indiriyorum, bırakıyorum. Kendisi oradan hava geliyor, şişiyor. Çok tatlış bir şey. Ee, bunun üstüne şöyle yapıyorsunuz. Buradan beni gösterin lütfen kameramancım. Böyle oturuyorsunuz, gidiyorsunuz. İsterseniz böyle yatıyorsunuz suyun üstünde. Böyle uzanıyorsunuz, uyuyorsunuz sabaha kadar. Sabahtan akşama kadar. Her neyse arkadaşlar, benim ee, neydi? E, havuz, havuz çantamı gösteriyorum videosu böyleydi. Arada bunları da kattım ama neyse artık. Havuz çantamı gösteriyorum videosu bu kadar da. Buradan dediğim gibi e, benim e, doğum günü videomu izleyebilirsiniz. Buradan da e, Zaful videosunu izleyebilirsiniz. Buralardan da diğer benim kanalımdaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Instagram hesabımda takip etmeyi sakın unutmayın. Zeynep Yorulmaz. Bir müzikal hesabımda Z, Z Yorulmaz, Z Yorulmaz. <laughs> Neyse dediğim gibi buralardan diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Sen de bay bay de. Bakın size kafa salladı.